Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de bir bug videosu daha çekiyoruz. Evet. Ben bug videolarını buldukça devamı da geliyor. Gerçekten güzel bir bug videolarını buluyorum. Yani bulmaya çalışıyorum. Bulduğum kadarıyla. Vallahi her beş like'ta yeni bir bug videosu geliyor. Ve önceki videom yüz beş iz, yani şeydeki önceki klana girme kırk beş izlenmiş. Ondan önceki yüz beş izlenmiş. Ee, gerçekten güzel bir şey. Şimdi hemen size yaptığımız bug'ı gösterelim. Tekrar ya şeyden göstereceğim size. Savaş günlüğünden göstereceğim. Hemen girelim. Bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakın End Kolsuz versiyon iki Mecha Crow Sausage O P Pro Mecha Önder ben böyle yaptık. İzletelim hemen size. Bakın nasıl yaptığınızı göstereceğim şimdi hemen. İlk başta bakın biriniz Tara alması lazım. Tara. Diğeriniz de Piper alması lazım. Birinizin Tara alıp birinizin de Piper alması lazım. O bu önemli değil. Bu almanız gerekmiyor. Piper ve Tara. İki, iki arkadaşınız da olur. Normal, normal şeyde de olur. E, normal elmas kapmacada da olur. Ama biz dostluk savaşında yapmayı düşündük. Daha kolay. Ee, bunu pay, şimdi elmasları Piper'a salacaksınız. Ve ikiniz de ulti kasmaya çalışacaksınız. Yani Tara'yla da Tara'yla da Piper ulti kasmaya çalışacak. Elmasları Piper'a salmanız gerekiyor. Şimdi seyredin. Ben şimdi gidip şimdi sol yanlış attım buraya. Sol alttaki şu kutulara gördünüz mü? Şu sol alttaki kutulara Tara gelip ulti atacak. Yani en köşeye, en sola kadar çekip en köşeye çekip oradan ulti atacak. Bakın şimdi. Bakın. En köşeye çekeceksiniz. En köşeye gittiği kadar bakın çektim. Hop kırıldı. Kırıldı. Şimdi ben burada öldürmelerini istiyorum. Çünkü bütün elmasları ben almışım. Öldürmediler daha burada beni. Bütün elmasları Piper alması lazım. Ben yanlış al ben yanlış aldım. Burada Pam beni öldürecek. Yani end kolsuz. Beni öldürecek burada. Öldürdü. Şimdi burada bunlar tekrar aldı. Önder'i, Önder öldürmelerini bekliyor. Ben burada öldürdüm onları. Önder aldı tekrar. Şimdi burada Önder yine alacak.
Şimdi seyredin buraları. Bakın. Boom. Girdik. Bakın orası biraz kasmıştı. Tekrar gösteriyorum. Buradan gelip şu soldaki varilleri atlıyorsunuz. Ve eğer Dynamike, Barley ya da bir şey yoksa size hiçbir türlü vuramıyor. Bakın Pam en sonunda vurdu. İşlemiyor. Ya şey e, elmasları alıp böyle kaçarsanız yüzde yüz bin alıyorsunuz. Ama karşı takımda da şeyin olmaması lazım. Barley ya da Dynamike'ın ya da Frank gibi karakterlerin olmaması ya da duvar kırıcı gibi karakterlerin olmaması lazım. Arkadaşlar bakın şimdi nasıl açacağınızı da göstereyim hemen. Şimdi ultinizi açıyorsunuz Tara'yla. Gelip bakın. Bakın en sona kadar çekiyoruz. Böyle zaten burada sabit kalıyor bakın. Şöyle en sona kadar çekiyoruz. Sabit kalıyor. Atıyoruz. Bu en sondaki varil kırılıyor. Burada aynı şey de sağda da oluyor. Ve, ve öyle de Piper içine atlıyor. Zaten Piper'ın içine atladığını göstermeyeyim. Ama eğer şey varilin yanından gelip patlarsa Piper'ın mer aşağı bombaları kırabilir. O yüzden uzaktan gelip nişan alıp oradan atlayacak. Bütün kenarlarda varil olan her yerde olur. Mesela bunda olmaz. Bazı haritalarda oluyor sadece. Bunda da olmaz. Çifte tantanada da olmaz. Bunda da olmaz. Bakın vagon çılgınlığında olur. Hatta daha iyi olur vagon çılgınlığında. Kesite bakalım. Kesitte de olur şurası. Pardon. Şu alt köşe. Ee, bakalım ucu ucuna. Yok, bunda olmaz. Fırıldak fırtına. Bakın bunda da olur. En sol köşede var bir tane fırıldak fırtınada. Kusursuz kaçış. Bunda olmaz. Boş alan. Bakın boş alanda da olur. Keskin kabuklar. Bunda olmaz. Ha, pardon. Nerede? Hı. Gizli sürpriz. Bunda da olur. Yeşil teras. Bunda olmaz. Yani bu kadar basit bir bug. Bu videoda en az beş like gelirse devamı geliyor. Bug'ların devamı geliyor. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu aralar bayağı arttı abonelerimiz. Görüntülenmeler de arttı. Yayın da çekeceğim. Ee, yayınları da kaçırmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Neyse hepinizi seviyorum ve bay bay.